Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı bir pazartesi akşamı dileğiyle. Bütün canlı yayına katılanlar ve Hayriye Mutfağımın e, kadınbudu tarifini canlı yayında paylaştım ve anlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kızarıyorlar ve videosunu almak istedim. Yine arkadaşlar değinmek istiyorum. Kadınbudu köftenin içeriğinize göre, etinize göre, kıymanıza göre taze olması gerekiyor. Et günlük aldığınız zaman yapmanız gerekiyor. Kıpkırmızı olacak, taze olacak ve aynen öyle yaptık. Baldo veya efsane pirinçten orta boy bardaktan pirincimizi yıkadık. Bir bardak koyduk ve canlı yayında herkesin gözünün önünde kullandım. Kıymamızı rendeledik, suyunu çıkarmadık. Anlatmak istediğim arkadaşlar şuydu, tüyo olarak anlatmak istediğim tarif kanallarındaki Hayriye Mutfağı'nda sadece pratiğini göstermiyoruz. Pratikleri biliyorlar. Bütün Türk mutfağının özellikle de bugün olması da bir tesadüf oldu. Atatürk'ümüzün de sevdiği bir köfteymiş. Ona da çok mutlu olduk. Onu da araştırdım çünkü tesadüf olarak yaptım. Bilerek de yapmadım. Onu da beğendim. Güzel oldu. Pirincimizin oranını güzel ayarlarsak etimizi ve soğanın suyunu da çıkartmazsak pirincimizi önce normal kaynamış suda, normal ılık suda, çok kaynar da değil, kırılır. Islatıp kendi posasıyla çekmesine izin verirsek, soğanı da suyunu çıkarmazsak yumurtamızı kırıp lezzetli ve bütün Türk mutfağının güzel lezzetlerini Osmanlı mutfağının ve gerçekten rahmetle anıyoruz. YouTube'dan da hem anlatıp sesli olarak hem de TikTok'tan da yayınlayıp YouTube'a da atacağız. Sevdiği köftelerden Mustafa Kemal Paşa'mızın rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Hala aa, ruhları şad olsun şehitlerin ve ölmüşlerimizin. Bugün bunu beğenmekten de geçmekten de böyle bir konuyla da karşılaşıp sevdiği köfteden olduğu için de köftemizin içeriğini ve soğanlarımızın İçine sulu sulu yumurta, bir tane yumurta kırdım. Köftenin çoğunluğuna göre iki de kırabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir köfte. Bugün de tesadüf oldu. Size yaptık ve canlı yayında teşekkür ediyorum katılanlara. Böyle bir, evet, şimdi patatesimizi koyacağız arkadaşlar. Köftelerimizi şöyle yapalım. Şöyle alalım. Buraya da patatesimizi koyacağız ama elimde tutuyorum ne yazık ki arkadaşlar. Köfteleri tane tane alacağız. Domateslerimiz de biraz büyük. Buna kaşık salatası gitmiyor arkadaşlar. İsterseniz siz kaşık salatası yapabilirsiniz. Buna büyük domatesleri uzun uzun güzel kesilirse yanına da soğan. Genelde sumakla soğanı seviyorum arkadaşlar bunun yanına. Böyle sunumda şöyle yapalım. Hayriye Mutfak'tan. Evet, bunları böyle bir çekim gelsin. Şimdi salatamızı koyacağız. Patatesimizi koyacağız. Ama köftelerimizi devam ediyoruz arkadaşlar çekmeye Hayriye Mutfak'tan.
Yemek soruyor köfte.
Evet, böyle bir video. Nefis Atatürk'ümüzün de
Domates peynir. İstiyor musun?
şu anda yayındayım. Mustafa Kemal Atatürk'e ama hem e, kendi orijinal Osmanlı mutfağının içeriğini anlattım yapılan. Değişmese de arkadaşlar e, hangi pirinçten kullandığımızı, soğanımızın suyunu çıkartmadan ve güzel bir şekilde rendelesek de onun suyunu alsın diye yumurtayla koyunca çok böyle sulu sulu olması gerekiyor. Çok az bayat ekmek içi koymak gerektiğini anlattım. Bir de yumurta kırılıyor ya içine. Un herhangi bir farklı bir şey girmez bunun içerisine arkadaşlar. Güzel bir orijinal köftenin tarifini paylaştım Hayriye Mutfak'tan. Ve şu anda da videosunu anlatarak sizinle ve izlemeyenlere, dinlemeyenlere gelsin Hayriye Mutfak'tan. Mutlaka ki bütün aa, ülkemin güzel insanları, bayanlar evde güzel yapıyor ama aa, dediğim gibi güzel yaptıklarına inanıyorum. Bir de benden nasıl yaptığımı görsünler, duysunlar istedim.
Ve bütün çalışan bayanlara da başarılar. Evinde, <clears throat> mutfağında sunumunu yapıp paylaşanlara başarılar diliyorum efendim. İşte şu anda böyle ama salatamız da biraz büyük ama biraz dar düzeyli tabaklarımıza koyacağız. Yanına da mutlaka ki soğanlarımızı ince uzun sumakla da ovacağız. Sumak da koyacağız. Yani inanılmaz derecede şöyle olması böyle hafif sulu.
Yerine fındık vermişler. Ne kadar çok hem de. Bu kadar bak.
Of, çok güzel. Ben, ben de işte fıstık almayı düşünüyordum.
Yeriz.
Evet, yiyin ama bir şeylere de kullanırım. Evet arkadaşlar, şu anda videodayım.
Tamam.
Böyle şimdi bunları çeviriyoruz. Hafif yavaş yavaş açıyoruz. Bunlar kızarttıktan sonra patatesimizi koyacağız. Köftelerimin en azından mutlaka ki böyle dizmenizi neden arkadaşlar? Hayriye Mutfak olarak size anlatmak istediğim mutlaka ki biliyoruz. Dizmemizi şu yönden arkadaşlar. Böyle dik koyup dizmemizi sunumunda birkaç tane tabağa koyulur. Yanına da bunun salata koyulur. Ama e, çok sulanmasın diye eğer e, restoranım olursa öyle yapacağım. Sulanmasın diye kızım yuvarlak uzunlardan şöyle yanına da sumaklı e, mutlaka ki nar ekşili, hafif nar ekşili sumaklı salata koyulur. Böyle bir tabaklarda, büyük tabaklarda sunulur. Burada bizim ülkemizde ve farklı ülkelerde de yapanlar kendi benim orijinali Sivas'ımın mutfağı yapılan restoranımızda bizim Türk mutfağının vazgeçilmez değerlerinden, tatlarından güzel bir sunumunu ve, ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bütün şehitlerin ruhlarına gitsin. Sadece bizim değil, e, mutlaka ki Filistin'in, mutlaka Arakan'daki kardeşlerimizin, şehitlerin, ölmüşlerimizin, Türkiye'deki ve özellikle babam çok severdi rahmetli babam. Bugün tesadüf olarak da evet, şimdilik bu sunumu böyle yaptım arkadaşlar. Devamı da geliyor. Köftelerimi görün istedim. Patatesleri de kızartacağım efendim. Tamamen bittikten sonra e, sunumu da evet, sıcak sıcak yesin diye oğlum şu anda geldi.
Çok kurutmadan ama içinin güzel pişmesini sağlıyoruz. Bir de baharatları da önemli. Karabiberle kırmızı biber kullanıyoruz. Bunun içerisine kekik falan kullanmıyoruz. Reyhan kullanmıyoruz. Zaten reyhan kullanmadığını herkes bilir. Farklı bir karışım, sadece karabiberle birleşen kırmızı biberle. Kendi gördüğünüz gibi pirinçlerin neden böyle iri iri durup e, harika bir köfte olmasını sağlıyor. Çok fazla olunca pirinçli ve yapış yapış olur. Böyle tane tane kıymasıyla birlikte kendini e, pirinçte gösteriyor. Böyle olacak arkadaşlar. Bunun orijinali böyle. Hayriye Mutfak'tan. Evet efendim. Bismillah. Böyle nar gibi çıtır çıtır. İçi sulu, dışı hafif çıtır çıtır. Böyle bir evinizde deneyip yapmanız dileğiyle ve tarifimi de size anlattığım gibi pirincinizin posasıyla ve dinlendirip suyuyla haşlamanızı efsaneden ve baldodan da reklam yapmış oluyoruz arkadaşlar. Kullanmanız istediğim için. Denediğiniz zaman da mutlaka ki herkes bilgisini vermez. Kendi yaptığını, değerini, önemini daha fazla tanınmak ister. Tabii ben şu anda restoran veya bir dükkan işletmiyorum. Evimde video çekiyorum efendim. Evet, bütün video çekenlere de evinde yemeğini yapan da başarılar. Hayriye Mutfak'tan hoşça kalın, hayırlı kalın ve şu anda patateslerimizi kızartacağız efendim. Hepsini çekemiyorum ve salatamla, salata eşliğinde böyle. Ama soğanlarımızı ayrı bir şekilde tabaklara ayıracağız efendim. Bu bir tabakta kalmayacak. Uzun da kesebilirsiniz dilim dilim. Ve kızım yardım etti. Şimdilik Hayriye Mutfak'tan hoşça kalın ve hayırlı kalın. Sağlıcakla kalın. Ve herkes tabağını alacak. Yanına da salatasını alacak, soğanını alacak. Güzel bir şekilde bu saatlerde şöyle yakından da alalım.
Güzel bir sunum kadınbudu köfte. Hoşçakalın Hayriye Mutfak'tan. Ben özellikle salatayla sumak da iyi gidiyor. Ve domatesiniz sulu olsun ve uzun büyük büyük kesin. Soğanınızı da büyük büyük ince kesin. Hoşçakalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfak'tan. YouTube'dan ve TikTok'tan beni izlemeyi ve Hayriye Mutfağımın tarifler kanalı ve içerik üreticisi YouTube olarak YouTube'da da abone olmayı, TikTok'tan da teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Hayriye Mutfak geldi.